Usta. Bir aşk yaz gönüllere, sevgiyi bilen yüreklere. Kifayetsiz kalsın tüm cümleler. Bir kor ateşiyle yansın sevdalar. Dilde olmasın aşk, yakmasın kalpleri. Sahte sevgilere aman vermesin be usta. Şiir olup dökülsün mısralara sevgiler. Satırlarda değil, okunan her şiirde. Göz pınarları çağlamasın, sağanak yağmur gibi dökülmesin gözyaşı be usta. Geceler zifiri karanlıkta yalnız olmasın. Hüzün düşmesin sevdalara. Sonu hazan olmasın be usta. Hazan olmasın. Şiir Mert Can. Seslendiren Sernil Destina.